Herkesin korkusu köprü meselesiydi. Acaba eski yol gibi köprümüz yine Orta Doğu'ya bir yol olacak mı? Bir geçiş yolu olacak mı?
Daha önce Batman Hasankeyf Mardin yolu iki yönlü tek yoldu.
Betondan yapılmış bir köprümüz vardı. Artık geçişi sağlayamıyordu, taşıyamıyordu bu araçların. Allah'a çok şükür hükümetimiz bunu göz önünde bulundurarak binlerce yıl önce Artuklu Köprüsü nasıl medeniyetin geçiş noktası, ticaretin geçiş noktalığını yaptıysa şu anda köprümüz de Türkiye'mizi ve Hasankeyf'i Orta Doğu'ya bağlayan önemli bir geçiş noktasıdır. Hayaldi gerçek oldu diyoruz. Bin metrelik oluşu Orta Doğu'nun en büyük köprüsü olarak söylüyoruz. Gerçekten Hasankeyf'e büyük bir ticaret katkı sağlayacaktır.
Hasankeyf iki Köprüsü bin bir metre uzunluğunda çift köprü olarak projelendirilmiş. Ilısu Barajı'nın bitmesiyle beraber baraj havzasının geçiş noktası olarak Hasankeyf iki Köprüsü ile geçilmektedir. Hasankeyf üzerinden transit geçişler Habur'a sağlanmakta olup bölgenin ekonomik olarak canlanmasına katkı sağlayacaktır.
Eskiye nazaran, eskiyle kıyasladığın zaman şu anda gözü kapalı gidebilirsin. Yani şimdiki rahatlık nerede, o zamanki sıkıntı nerede? Burada tüm emeği geçenlere teşekkür ediyoruz.